Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. 8 Şubat Cumartesi günü iddaa analizleriyle karşınızdayız. Hafta sonu iple çekiyoruz biliyorsunuz. Güzel bir bülten var ama bazı maçlarda sıkıntı sezdim açıkçası. Yani çok fazla tercih etmedim. Mesela Dortmund Stuttgart maçını herkes oynuyor. Ben almadım, değerlendirmeyeceğim. Yine öyle çok göz önünde olup sıkıntı beklediğim mücadeleler var. Onları değerlendirmedim. Bugün sizler için 8 tane karşılaşma değerlendireceğim. Pardon, 7 tane karşılaşma değerlendireceğim. Bir Real Madrid Atletico Madrid mücadelesi var. Onu değerlendirmeyeceğim. Onun üstünü çizdim. WhatsApp gruplarımda onunla ilgili ciddi anlamda yüksek oranlı bir analizim var. Kadroları bekleyeceğim. Ona göre WhatsApp grubunda paylaşacağım. Onu çıkardım. 7 tane mücadele paylaşacağım sizinle. Bir tane ideal kuponumuz olacak. Kupon yapacağım. Beğeniler yüksek geliyor diye. Eğer bu videoya da yüksek beğeni gelirse her videoda bir kupon paylaşacağım sevgili dostlar. Bunu söylemiş olayım. Bu sizden istek gelmişti. Son 3-4 gündür beğeniler de güzel geldiği için böyle bir kupon yaptım. Bir ideal kuponum var. Bir tane de korner kuponum var. Yani cumartesi günü için 2 tane kuponumuz olacak toplam videoda. Dikkatli dinlerseniz maçları anlatırken zaten hangisinin hangi kupona gireceğini söyleyeceğim değerli dostlar. Şimdi çok fazla uzatmadan başlayalım. Bir etkinliğimiz var. Hemen onu soralım yine her videoda olduğu gibi. Real Madrid Atletico Madrid mücadelesinin skorunu soruyoruz size. Doğru bilen arkadaşlarımızdan, yani videomuzun yorumlar kısmına yorum yaptığınızda, skor tahminlerinde bulunduğunuzda doğru bilen 3 arkadaşımızı WhatsApp grubumuzda misafir edelim. Şuraya da 3 kişi diye not düşelim. Ondan sonra sıkıntı olmasın. 3 kişiyi doğru bilen arkadaşlarımızdan 3 kişiyi WhatsApp grubumuzda bir hafta boyunca misafir edeceğiz sevgili dostlar. Bunu söyledik. Biliyorsunuz hafta sonu geliyor. Hafta sonu gelince ne yapıyoruz biz Zengin Bülten'de? Instagram ve X, yani eski Twitter adresimizde listelerimiz var. Onları paylaşıyoruz. Yine cumartesi pazar bu listeleri paylaşacağız. O yüzden mutlaka Twitter ve Instagram adreslerimizi takibe alın sevgili dostlar. Altın Analizler yazarsanız hem X'te hem de Instagram'da bizleri görmüş olacaksınız zaten. Yine onlardan da seçip değerlendirmelerde bulunabilirsiniz sevgili dostlar.
Perşembe gecesinden çekiyorum onu. Perşembe günü tek bir tane kuponumuz vardı. Liverpool Tottenham ilk yarı 4.5 gol, ilk yarı 4.5 korner o geldi. Bir de Basel mücadelesi vardı Luzern'le. Ona da 9.5 üstü korner demiştik. O da geldi arkadaşlar. Günü tek kuponla misli almadık mesela. Tek kuponla değerlendirdik. O da başarılı oldu. Müthiş bir şekilde ilerliyoruz. Gerçekten başarımız çok yüksek seviyede. Aman diyorum nazar değmesin. Görsellerini hazırlamadım tek bir tane kupon olduğu için. Ama zaten gün içerisinde gruplarımızda, işte Telegram'da, Instagram'da paylaşılacak sevgili dostlar. Oradan takip edebilirsiniz. WhatsApp gruplarımıza gelip hafta sonu siz de bizimle birlikte kazancımıza ortak olmak için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şurada görmüş olduğunuz 0542 839 67 56 numaralı WhatsApp hattımıza yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben gruba gelmek istiyorum. 3 çeşit grubumuz var görüyorsunuz. Günün kuponu grubu. Buna sadece YouTube katıl üstünden giriş yapabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde yani bize muhatap olup bize yazıp katılamıyorsunuz. YouTube'a giriyorsunuz. Orada katıl butonu var, tıklıyorsunuz. En altta günün kuponu sekmesine tıkladığınızda oraya abone olursanız her gün orada ana kuponumuz paylaşılıyor ki bugün de paylaşıldı. Yine kazandı o da. Onun dışında Silver grubumuz var. Bunun için WhatsApp'tan bize mesaj atıyorsunuz. Burada %100 yasal bahisler veriliyor. Günün ana kuponu, ideal kuponu, korner kuponu, işte varsa yüksek oranlı kuponu ve canlılar bu grupta veriliyor. Tüm canlılar burada veriliyor. Ben bu Silver grubuna girdim ama bir de misli de istiyorum. Mesela şöyle 2000 misli atayım, 3000 misli atayım, kasamı katlayayım diyorsanız o zaman Gold grubuna geliyorsunuz. Gold grubuna geldiğinizde zaten Silver grubuna otomatik katılmış oluyorsunuz. Gold grupta da yurt içi oynayanlar için yurt içi misli, yurt dışında oynayanlar için yurt dışı mislimiz var. İki ayrı misli veriyoruz. Hangisini oynuyorsan onu değerlendiriyorsun ve tamamıyla kasa yönetiminin meblağları biz söylüyoruz. Mesela diyoruz ki yurt içi mislinde 3000 misli, yurt dışı mislinde 5000 misli gibi değerlendirmelerde bulunuyoruz. Katılmak isterseniz 0542 839 67 56 numaralı WhatsApp iletişim hattımıza mesaj atabilirsiniz. Bir indirim yapmıştık, devam ediyor. Silver grubumuza aylık 1000 TL yerine 800 TL'ye, misli yani Gold grubumuza da aylık 1400 TL yerine 1150 TL üzerinden kısa bir süreliğine katılabiliyorsunuz değerli dostlar. Bunu da söylemiş olalım. Evet, başka söyleyecek bir şeyimiz kalmadı. Mücadelelerimize geçelim. İlk karşılaşmamız Bundesliga 2'den Darmstadt Elversberg mücadelesi olacak. Şimdi arkadaşlar birbirine denk iki takımın karşılaşması, iki takım da son dönemlerde formsuz ilerliyor. Yani baktığımız zaman galibiyet almakta zorlanan takımlar. En son yaklaşık 4-5 hafta önce galip gelmişler. Ondan sonra mağlubiyet, beraberlik şeklinde ilerliyorlar. İstediği oyunu yansıtamıyorlar. İkisi de skorer açıdan problem yaşamıyor. Savunma kısımlarında ciddi problemler var. O yüzden bir de doğrudan birbirlerine rakip olan iki takımdan bahsediyorum. Gol yönlerinden gollü müsabaka bekliyorum ama gollere gitmeyeceğim. Pozisyon fazla olacak burada. İki takım da birbirini yenmek isteyeceğinden dolayı pozisyonlar burada fazla olacak. Özellikle Darmstadt'ın kendi evinde biraz daha iyi olduğunu, daha iyi performans gösterdiğini söyleyebilirim. Elversberg takımı da deplasmanlarda gol arayan, pozisyonlara giren ama bunları çok fazla değerlendiremeyen bir takım konumunda. Bu karşılaşmada fazla pozisyon olacaktır ve kornerin yüksek olmasını bekliyorum değerli dostlar. Burada 9.5 üst korner tercihine gideceğim. 8.5 açılmayacaktır. 9.5 üst korner tercihine gideceğim. Değerlendirmek istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Videomuzun korner kuponu var demiştik. Bu da onun ilk mücadelesi. Yani korner kuponumuzun ilk karşılaşması Darmstadt Elversberg mücadelesi 9.5 üstü korner sevgili dostlar. Şimdi ikinci karşılaşmamızla devam edelim. Championship'e gidiyoruz. West Bromwich Sheffield Wednesday mücadelesi. Bu da yine zor karşılaşmalardan bir tanesi sevgili dostlar. Şöyle bir baktığımızda özellikle West Bromwich'in son dönemde evinde oynamış olduğu karşılaşmalar takdire şayan. Yani şöyle bir bakıyorum, sürekli puan alıyor, galip geliyor, galip geliyor. En kötü ihtimal beraberlikle bitiriyor. Zaten şöyle bir baktığımızda 14 mücadele oynuyor iç sahada. Sadece bir mağlubiyeti var değerli dostlar. Öte yandan deplasmana bakıyorum. Deplasmanlarda normal performansın üstünde performans gösteren bir Wednesday görüyoruz. Burada da yine pozisyonların fazla olacağını düşünüyorum. Özellikle West Bromwich'in iç sahada kapalı bir oyunu var. Yani kolay gol yemeyen bir takım. Ama deplasman takımı da deplasmanlarda özellikle gol arayan, pozisyonlara giren, hücum futbolunu tercih eden bir takım. Yine burada 9.5 üstü korneri alabiliriz diye düşünüyorum. Karşılaşmada şöyle bir 11-12 tane korner bekliyorum sevgili dostlar ben. Bunu da yine korner tercihi olarak değerlendirdim. İstiyorsanız alabilirsiniz. Darmstadt mücadelesiyle birlikte bunun kornerini birleştirdiğimde size 2 ile 2.10, 2.15 arasında bir oran verecek. Henüz oranlar açık değil daha bizim iddaada. İki mücadeleyi de korner kuponu şeklinde değerlendirdim ve korner kuponumuzu bu şekilde bitirmiş olduk sevgili dostlar. Devam ediyorum. Wolfsburg Leverkusen karşılaşması çok güzel, keyifli bir mücadele bekliyorum sevgili dostlar. Leverkusen Bayern Münih takibini devam ettiriyor ama özellikle deplasmanlarda ara sıra aksayan bir Leverkusen görüyoruz ve kalesini gole kapatamıyor sevgili dostlar. Evet, deplasmanlarda mağlup olmayan bir Leverkusen var ama kalesinde sıkıntılar yaşayan, fazla pozisyon veren bir Leverkusen izliyoruz. Bir tane atıyorsa iki tane, üç tane atıp o şekilde puana gidiyor. Wolfsburg ise benim bu sezon Çok beğendiğim takımlardan bir tanesi. Her ne kadar genel anlamda deplasmanlarda ciddi manada bir karakter gösterse de iç sahada neredeyse Bundesliga'da gol atamadığı takım yok değerli dostlar. Ben burada Leverkusen tarafındayım. Evet, Leverkusen mücadeleyi kazanacaktır ama Wolfsburg tarafından gelebilecek bir golle mücadelenin KG var'a gitmesini bekliyorum. 1.51 oranıyla iki takım gol atar tercihini siz değerli dostlarıma sunuyorum. Biraz daha farklı bir tercih isteyen varsa Leverkusen galibiyetini beklediğimden dolayı isteyen deplasman 1.5 üstü tercihine yönelebilir burada. Ama dediğim gibi ben özellikle Wolfsburg oyunu kaynaklı ve Leverkusen'in de deplasmanlarda hücum futbolu tercih ettiği dakikalarda fazlaca boşluk verdiğinden dolayı Wolfsburg golünü değerlendirdim. Yani Wolfsburg golüne nazaran KG var'a gidiyorum. İstiyorsanız alabilirsiniz. 1.51 oranı var sevgili dostlar. Bu arada beğenileri unuttuk. Lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Dediğim gibi şöyle bir 200, 250, 300'e yakın bir beğeni gelirse pazar günü videosunda da tekrar sizlerle kupon ya da kuponlar paylaşacağım sevgili dostlar. Bunu söyleyeyim. Yani bundan sonra videolarımıza şöyle iyi beğeni geldiği sürece ben her videoda mümkün olduğunca sizlere kupon paylaşmaya çalışacağım değerli dostlar. Bunu da belirtmiş olayım. Abone değilseniz de kanalımızı ilk defa izliyorsanız, bu suratı ilk defa görüyorsanız bundan sonraki videolar için abone olup bildirimleri açabilirsiniz değerli dostlar. Geçiyoruz İtalya'ya. Empoli Milan mücadelesi. Şimdi yine güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Bu mücadelede de arkadaşlar ben Milan tarafındayım. Neden Milan tarafındayım? Şöyle, Milan'ın deplasmanlarda sıkıntı yaşadığını biliyoruz arkadaşlar. Yani özellikle bu sezon Milan için şunu söyleyeceğim. Gerek içeride gerek dışarıda oynamış olduğu karşılaşmalarda ciddi anlamda savunma problemi var. Yani Milan kalesini koruyamıyor değerli dostlar. Evet, hücum oynuyor, hücum futbolunda etkili, ciddi pozisyonlara giriyor ama savunmayı toparlayamıyor bir türlü. Şöyle zaten transfer dönemine baktığımızda Milan'ın özellikle hücum hattına iyi oyuncular aldığını biliyoruz. O yüzden burada hücum seviyesinde Milan'ı bir tık daha yukarı çıkarabiliriz. Ama dediğim gibi savunma kısmında problem yaşar. Hele ki deplasmanda oynuyorsa, hele ki ciddi anlamda puana ihtiyacı olan bir Empoli varsa Canavli ile burada Milan karşısında bir gol atacaktır diye düşünüyorum. Taraf olarak da Milan tarafında olduğumdan dolayı şöyle 1-2, 1-3 bandında bir karşılaşma bekliyorum. O yüzden güzel de oranıyla 2.5 üst tercihine gidiyorum burada. 1.77 oranı var arkadaşlar. Değerlendirmek isterseniz dediğim gibi Empoli'nin zaten iç sahada oynamış olduğu oyunu biliyoruz. Gol atıyor genelde. Milan'ın da bu savunma zafiyetleri ve ekstra hücum oyuncuları alıp daha fazla hücum futbolu oynamayı düşünmesini beklediğimden dolayı bir gol yemesini bekliyorum. 2 ile 3 gol de Milan'dan bekliyorum. Tercihim 2.5 üst 1.77. Ha, bu oran bana fazla. Zaten bakın risk teşkil ediyor. Yani 2.5 yani 3 gol olura 1.77 oran veriyor.
Diyor ki riskli. Yani çok da 2,5 gol üstü beklenmiyor bu karşılaşma diyor. Ama ben öyle bekliyorum. Benim nacizane fikrim. Ha, ben bu riske girmem diyorsan deplasmanın 1,5 golünü alırsın. Milan'dan 2 gol beklersin. Olur. Biter sevgili dostlar. Onun da oranı 1.60-1.65 falandır. Yani çok düşük olduğunu zannetmiyorum. Burada Empoli'nin biraz daha defansif bir oyun oynayacağı öngörüşü hakim gibi duruyor ama yani burada Empoli puan kaybetmemeli, öyle söyleyeyim. En azından Milan'ın oyunu kaynaklı Empoli de pozisyonlara girer burada. Bunu da değerlendirdik. Geldik Bundesliga'ya, Mönchengladbach Frankfurt mücadelesi. Çok güzel bir maç bekliyorum arkadaşlar. Öyle öncelikle onu söyleyeyim. Bakın çok gollü olmayabilir ama çok mücadele gücü yüksek bir karşılaşma bekliyorum. Özellikle Mönchengladbach'ın iç sahada oynamış olduğu oyun çok çok iyi. Çok sağlam oynuyorlar. Çok dirençli oynuyorlar. Yani ciddi anlamda enerjik bir yapıdalar. Frankfurt'a bakıyorum. Frankfurt iç sahada göstermiş olduğu performansı dış sahada gösteremiyor sevgili dostlar. Özellikle transfer döneminde hücum hattındaki en önemli oyuncusunu kaybettikten sonra biraz daha skorer anlamda düşmüş durumda bir Frankfurt var. Ama burada ben skor bulmalarını bekliyorum. Mönchengladbach tarafından da gol bekliyorum. Günün en güvendiğim karşılaşmalarından bir tanesi. KG var diyorum. 1.38 arkadaşlar. Yani ciddi anlamda güveniyorum buna. Bunu da alıyorum. Sizlere videonun başında söylediğim ideal kuponumuzun ilk mücadelesi yapıyorum. Yani iki maçlık kuponumuzun ilk karşılaşması bu. Mönchengladbach Frankfurt mücadelesine KG var diyorum. Geçiyorum bir diğer karşılaşmamıza, İspanya'ya geçtik. Las Palmas Villarreal mücadelesi. Bu sezon La Liga'da benim en beğendiğim takımlardan bir tanesi Villarreal. Neden? Güzel oynuyor arkadaşlar. İçeride de güzel oynuyor, deplasmanda da güzel oynuyor. Gol arıyor, hücum futbolu sergiliyor ki iç sahada bunu daha iyi yapıyor. Ama ciddi anlamda gol yiyor. Yani Villarreal çok fazla gol yiyor, çok fazla pozisyon veriyor. Las Palmas'a bakıyorum. Evet, Las Palmas genel anlamda şöyle bakıldığında düşme hattının hemen bir tık üstünde gibi gözüküyor ama iç sahada ciddi bir reaksiyon gösteriyor. Yani Barcelona olsun, Real Madrid olsun fark etmez. Gol atamayacağı takım yok Las Palmas'ın. Yeter ki o boşluğu verin ona. Villarreal de burada o boşlukları fazlaca verebilecek kapasitede bir takım. Villarreal tarafından gol ve goller gelebilir ama dediğim gibi Las Palmas'ın da bu Villarreal'in vereceği boşlukları ben net bir şekilde değerlendirebileceğini düşünüyorum. İki takımın birbirine atacağı goller KG varı bize getirecektir 1.53 oranıyla. Bunu da alıyorum. Video kuponumuzun ikinci mücadelesi yapıyorum ve orada da yaklaşık 2.11 gibi bir kuponumuz oluyor. Neye aldık? Mönchengladbach, Frankfurt ve Las Palmas Villarreal, bunları değerlendirdim. Bunu da video kuponu yaptım. 2.11 ile değerlendirecek arkadaşlara şimdiden bol şanslar.
Geldik son mücadelemize. Fransa'ya geçtik arkadaşlar. Saint-Étienne Rennes mücadelesi. Çok takaralı bir mücadele bu. 0-0'da bitebilir. 2-2'de bitebilir. Öyle bir karşılaşma. Şimdi bunu neden aldım? Şu sebepten aldım. İki takımın da puana ihtiyacı var. Özellikle Saint-Étienne'in bir tık daha fazla var. Ki iç sahada biraz daha direnç gösterebilen bir Saint-Étienne izliyoruz arkadaşlar. Rennes takımı deplasmanlarda gerçekten hiçbir varlık gösteremiyor. Şimdi ilk bakıldığında burada ben her ne kadar Saint-Étienne takımını bir adım önde görsem de Saint-Étienne'in kadro kalitesi, yani işte nasıl derler ona? Mütevazi kadrosunda galibiyet için oynayacağı mücadelede Rennes takımının bir golü gelebilir burada. Yine güzel oranıyla iki takım birbirine atacağı gollerle 1.69 oranı alırız diye düşünüyorum sevgili dostlar. Karşılaşmayla ilgili de 2-1 bir skorum var. Dediğim gibi bakın Saint-Étienne tarafına da kayabilir, Rennes tarafına da kayabilir. Ama 2-1 bir skor bekliyorum ve bu 2-1 skora istinaden karşılıklı gol varı değerlendiriyorum sevgili dostlar. Almak istiyorsanız alabilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yaptık. Güvendiğim iki tercihi kombin yaptım. Güvendiğim iki korneri de yine kombin yaptım. Onun dışında diğerleri yüksek oranlı bir tık standart kuponlara girebilecek seviyeye getirdim. Mesela Wolfsburg Leverkusen var 1.51. Normalde bu mücadele Almanya'da var için yüksek bir oran bu, onu söyleyeyim. Empoli Milan mücadelesinde 2.5 üst dedim, 1.77. Saint-Étienne karşılaşması var 1.69. Yani bunları bir tık daha idealin bir tık daha üstünde değerlendirdim. Aklınıza yatanları alabilirsiniz. Aynı fikirde olduklarımızı alabilirsiniz. Bu arada videolarımız iyi şekilde ilerliyor. Güzel gidiyoruz. Güzel kazançlar sağlıyoruz. İzlerseniz, izlerken de beğeni atarsanız çok çok memnun olacağım sevgili dostlar. Dediğim gibi burada sadece söyleyeceğim tek nokta şu. Beğeniler videolara yüksek gelirse ben her videoda mümkün olduğunca sizlerle kupon paylaşmaya çalışacağım sevgili dostlar. Bunu da söylemiş olalım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize güzel, keyifli bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Sevdiklerinizle birlikte güzel bir vakit geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.